Yeah, I'ma make this shit hot. Oh, I'ma light the shit up. Yeah, I'ma make this shit hot. Oh, I'ma light the shit up. Light the shit up.
Dostlar, yeni bölümümüzden herkese selamlar, sevgiler. Hepiniz yeni videomuza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Giriş videomu nasıl buldunuz? Umarım beğenmişsinizdir. Biraz uğraştık ama olsun. Bu konularda biraz acemiyim. Daha önce de söyledim. Evet, gördüğünüz üzere dual artı MD'lerimizi aldım. Ucuz fiyattan aldım. 16.5'tan falan aldım. 19'a falan satan çoktu. Zorla aldım. Hatta öyle söyleyeyim, zorla aldım. Yeni bölümün ilk dakikalarını JR ile geçirmek istedim. 3 dakika falan kaldı JR'mize. JR'ye gireceğiz. Bu arada XP'miz %42. Kısmet olursa salı gününe Brahmanlar'da parti buldum. Salı akşam muhtemelen oraya gireceğim. 80 olana kadar da çıkmayı düşünmüyorum. Bir aksilik çıkmazsa şayet. Bunun da bilgisini kısaca vermek istedim. Şimdi yüksek müsaadenizle JR'mize hemen tıklayalım. Bir güzel girelim ve kazanalım artık. En son JR'lerimizi hep kaybetmiştik. Artık bu JR'yi de kazanalım inşallah. Güzel güzel gemlerimizi alıp satalım. Güncel paramız 18.5 M. Priest'imizde de para yok maalesef. Artık tükendi. Bittim. <laughs> Bütün para bitti. Bu arada uzaktan kontrolle yaptığım maden farmından 2 tane MS düşürdüm. Dediğim gibi uzaktan kontrolle olduğu için videolarını çekemedim. Kusura bakmayın. Neyse, lafı fazla uzatmayalım. Deva'da görüşmek üzere arkadaşlar. Arkadaşlar, önemli bir bilgiyi daha vereceğim. Onu unuttum. Çok özür dilerim. 72 bilindik. Yani kör skillimizi de açtık bu arada. Takılarımızdan birisi satılmamıştı. Hemen gittim onu kırdırdım. 2 tane toz düştü. 4 tane de bende vardı. Gittim bir tanesini pazardan çektim. 7 taneyle hemen bunu gittim kırdırdım. Sıra bunda. Bakalım bunu ne zaman kırdırırım bilmiyorum. 15 tane falan istiyor olması lazım. Aynen 15 küsur bir şey istiyor olması lazım. O da yüksek bir meblağ tutuyor. Birazcık kasamızda paramız çoğalsın. Hemen bir an önce gidip 75 skillimizi de bir aksilik çıkmazsa açacağız. Bunu da kısaca sizlere de paylaşmak istedim. Dostlar, humanlardan önce Deva'ya geldik. Lakin magemiz olmadığı için kesemeyeceğiz sanırım. Partidekiler öyle söyledi. <laughs> Zaten çok zor. Monumuzu kestik. Humanları bekleyeceğiz artık. Yapacak bir şey yok. Güzel PK dönersek kaydı açarım. Rakip geldi dostlar ama aşağıya inmiyorlar. Şu <laughs> an sabırla bekliyoruz inmelerini. İnşallah DB'leri yoktur. Yoktur diye umut ediyoruz artık. Yaşayıp göreceğiz. Hadi bakalım. Dostlar, inen olmadı. Öyle beklediler orada. Bir tur deneyelim dediler ama gene olmadı. Zaferle ayrılmış olduk JR'mizden. 2 Yellow Gem, bir de Grem Gem. Allah bereket versin. İlk günün karı diyelim. İlk bölümümüzün karı.
Let's go. Yo. I'm like an addict, do I gotta have it. I ain't even playing, got a really bad habit. If it moves, gotta grab it, fuse like a magnet. Lose, won't have it till I'm doomed in a casket. I ain't playing, got a weird mind. If you work 8 hours, I'ma work 9. If the shoot tastes sour, you should taste mine. I'ma stay in power for a long time. Get up, nah, I ain't a quitter. Toss me the ball, I'm a really big hitter. Big picture, I'm a straight killer. Rising the song to the highest bidder. Got juice, got gas, I'ma move fast. New shoes, new tracks, like who's that? I'm new, come back, better than last. Yeah, it's a new me, never gonna look back.
Arkadaşlar merhabalar. Dün akşam saatlerinde JR'ye girdik. Kaybettiğimiz için video kaydı almadım. Onun arkasına hemen üzerimizde bulunan 3 adet MS'ye girdik. Gördüğünüz gibi 3'ü de boş çıktı. Yapacak bir şey yok. En son gece yatarken Agartha 4'te pazar kurdum. Sabaha kadar pazarda bekledi ama satılmamış hiçbir şey. Daha sonra Agartha 3'e geçtim. 3 saatte ortalama aynen 2,5-3 saatte gemlerimizin çoğu satılmış. Bir tek Blue Gem kalmış. 3 tane ABS gem fragmentimiz kalmış bir de. 100 tane de DC flash'ımız satılmış. Toplamda 33,5 M paramız var. Şimdi bunlarla Genie ve Genie Hammer alacağım. Bugün akşam bildiğiniz üzere Brahman partiye gireceğim. Bir aksilik çıkmazsa eğer klandan bir arkadaşımız çıkacak. Onun yerine ben gireceğim. Uzaktan kontrolle takip edeceğim artık. 80 olana kadar oradayım. Dediğim gibi aksilik çıkmazsa 80 level olana kadar oradayım. İnşallah bakalım. Ortalama bir hafta falan sadece Brahman'da bekleyecek çarımız kalacak. Görev de yok. Ne kadar sürede 80 oluruz hiçbir bilgim yok. Eğer ki bir aksilik olur giremezsem artık Paramount taksi, Brahman taksi, itemlerimi satıp ya da GB çekip bir şekilde taksiye girip orada bırakacağım çarı. Bakalım hayırlısı. Şimdi ben pazarımı bozup Genie ve Genie Hammer ayarlayıp çarımı hazır vaziyette bırakıp işe gideceğim. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere. Arkadaşlar 2 adet Blue Gem'imi şu bay pazara bırakacağım. 2380'den alıyor. Çok güzel bir fiyat. Hemen sizlerin gözü önünde de bunu hemen satayım. Fragment'te 7400'e koymuş. Ben de 8300'e koymuştum. Sanırım 8300 mü 8400 mü öyle bir şey koymuştum. Bir em fark var. Olsun, yapacak bir şey yok. Bunu da buraya bırakayım. Bir tek ABS gemlerimiz kaldı. 3 adet. Hemen ona da bir alıcı bulayım. Şurada vardı. Hayır. Şu arkadaşa 72.5K'dan 3 tanesini veriyorum.
45.5 M paramız var. Hemen şimdi üzerime ayarlayıp sonra Agartha 2'ye geçeceğim dostlar. Partiye girebilirsem yarın sabah video kaydı alırım. Bölüm içerisine atarız artık. Sizlere keyifli seyirler. Çarşamba akşamından herkese selamlar, sevgiler arkadaşlar. Saatimiz şu anda 19.30. Tam 24 saattir Brahman Partisi'ndeyim. Çok şükür hiç DC falan bir şey olmadım. Aralıksız exp kastık. Exp'in yanında 402 tane görev itemi Pagan'dan artı 8.873K para, 622 adet de mana pot kastık arkadaşlar. Geri kalanlar hep bankada. Çer çöple beraber 8800 para kasmışız. Yeter, Allah bereket versin. Şöyle XP'mize gelecek olursak %13.30. Levelimiz de 77. %43.30 kasmışız arkadaşlar 24 saatte. Güzel, yapacak bir şey yok. Az da olsa bir şekilde exp kasıyoruz. Bu partiyi bulduğuma şükrediyorum yani sizin anlayacağınız. Şöyle zaten Genie Hammer'larımız burada. Genie'lerimiz burada. Uzaktan kontrolle Magic Hammer'ı kullanıyorum. Bunları harcamamak için. Çünkü yarım saatte bir tane harcıyor. Yetmeyecek. Bilgisayar başındayken de elle RPR yapıyorum. Yani town atıp RPR yapıp tekrar slota devam ediyorum. Yani yarım saatte bir ikisine 120k falan gidiyor, öyle söyleyeyim. Yani gidişat şu an iyi, iyi görünüyor. Ha, bu arada bombayı göstermedim. 24 saatte bir adet MS attı dostlar. Bereket versin, ne diyelim. Az ama yapacak bir şey yok. Bir tane attı. Buna da şükür. Bu hafta video biraz kısa olabilir. Veyahut da geç gelebilir. Onun bilgisini vermek istedim. Çünkü Cuma'ya kadar bakacağım. Eğer 79 olabilir miyim bilmiyorum ama pek sanmıyorum ama 79 olursam video bir 2-3 gün geç gelir. Ama baktım ki 78 79'a yaklaşık bir exp olursa muhtemelen kısa bir video olur. Bir 10-15 dakikalık bir video olur. Umarım hoşunuza da gider. Daha sonrası zaten 80 olmadan bir dahaki haftanın videosunu atmayı düşünmüyorum. Neyse, bunları konuşmaya daha çok var. Önümüzde daha perşembe var, cuma var, cumartesi var. Lafı da fazla uzatmayayım. Sizlere keyifli seyirler. Artık 80 olunca görüşmek üzere arkadaşlar. Arkadaşlar herkese merhabalar. 94 saati geride bırakmış bulunmaktayız ve sonunda 78 olacağız. Tahminlerimde 79 olurum diyordum ama çok aşırı yanılmışsın. 78'i zor olduk 4 günde. Böyle bir şey yok. Yapacak da bir şey yok tabi. Buna şükür artık. Ne yapalım? Bir ortalama 5 dakika sonra 78 level olacağız arkadaşlar. Tam 94 saattir buralardayız ama ortalama bir 8-10 saat arası bir fire var. Nasıl diyeceksiniz? Perşembe sabahı saat 4'te oyun bakıma girdi ve sabah saat 9'da geldi. Daha sonra dün genel olarak söylüyorum, oyun içerisinde çok aşırı derecede DC'ler yaşandı. Yani bir 2-3 saatte buradan bir zaman kaybımız var. Yani ortalama bir 8-10 saat arası falan bir kaybımız var. Ona da yapacak bir şey yok. 2 paket daha geniye aldım. Muhtemelen birkaç paket daha almam gerekecek. <laughs> Durumlar onu gösteriyor. Zafere giden yolda çekilen çile kutsaldır. Bunu hiçbir zaman unutmayın arkadaşlar. Neyse, çok boş yaptık. 31M paramız olacak İnşallah. Bunları artık atıyorum. Bunları da satıyorum Sandres'e. Mana sayısını hiç saymadım. Baya baya 2000'lerin üzerine çıktı sanırım. Ve bu sabah 4'ten 8'e kadar, yani 4 saatte 2 tane MS attı. Enteresandır ki toplamda 3 adet de MS'miz var arkadaşlar. Umut ediyorum ki inşallah bunlar boş düşmez. Temennimiz o artık, ne yapalım. Bu arada bu videomuz biraz kısa olacak dediğim gibi. Umarım videom hoşunuza gider. Umarım beğenirsiniz. Umarım ki kanalıma abone olursunuz. Gerçekten. Yani izlenmelerimiz de güzel artmaya başladı. Takip sayılarımız da artmaya başladı. Neyse, ben lafı daha fazla uzatmayayım arkadaşlar. Şu anda zaten 78 oluyoruz. Sizlerin de gözü önünde 78. Hadi son mob. Yok arkadaş, olmayacak herhalde ya. Hadi sen hemşerim. <laughs> %100 de kaldı. <laughs> Evet, şimdi 78 oluyoruz arkadaşlar. Oluyoruz. Gene olamadık. Bu sefer olduk. Bu sefer olduk. Sonunda be. Şükür ya Rabbi. Arkadaşlar 78 level olduk. Çok şükür. Şöyle hemen sizlerin göz önünde de statlarımızı verelim abi. Hemen skill'lerimizi verelim. 76 skill'i. Bu arada 78 pardon 80 olur olmaz kritiğimizi ve 75 skill'imizi açacağız. Paraya kıyacağız arkadaşlar. Bu bölümlükte bu kadar. <laughs> Dediğim gibi inşallah videomu beğenir. İnşallah kanalıma abone olursunuz. Sizlere keyifli, keyifli, keyifli seyirler diliyorum. Hepiniz Allah'a emanetsiniz. Sizleri seviyorum.